Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi örgü anlatacağım. Örgümüz için şöyle üç numara şiş kullandım. Yeleklik ipim var. Böyle mürdüm. Örneğimizi parça halinde başladık. Bakın çok kolay. Sanki böyle yalancı işkembeler gibi. Ama e, videomu izlediğinizde ne kadar kolay bir örgü olduğunu göreceksiniz. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi e, bir örneğimiz için çift ilmeğe ihtiyacımız var. İki ilmek, yani iki ilmek, iki ilmek yapacağımız modelin büyüklüğüne göre ilmek sayılarını ayarlarsınız. Şimdi hemen e, modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. İlmeklerimizi attıktan sonra alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yapıp örneğimizi arka yüzden başlıyorum. Bakın. Arka yüzün tamamını ters örüyorum. Kaç tane ilmeğimiz olursa olsun arka yüzün tamamı ters. Şöyle hızlı geçiyorum hemen. Hep iki ilmek dedik. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüze geldik. Kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane ilmeği bu şekilde haroşa örer gibi ama bırakmıyorum ipimi arka yüze. Sonra tekrar içinden iki ilmek çıkarıyorum. Yine aynı şekilde bakın devam ediyorum. Sonra ipimi böyle arka yüze alıyorum. Yine içinden bir ilmek çıkarıp bırakıyorum. Bakın ne kadar zevkli bir örgü. Hep iki ilmek. Yine devam ediyorum. Bakın şu şekilde. Bakın yine iki ilmek. İpi arkaya aldım. İçinden bir ilmek. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım bakın. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Arka yüzün tamamı yine ters örüyorum. Devam ediyorum bakın. Hiç ilmeklerimizde azalma çoğalma olmadı. Aynı ilmek sayıları. Şimdi ön yüze geldim. Ön yüzde birinci sırada ne yapmıştık? Hemen iki ilmeğin içinden başlamıştık. Şimdi çapraz geldiği için önce bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bakın iki ile üçü aynı şekilde örüyorum. Ve içinden bir ilmek bırakıyorum. Yine şimdi aynı devam ediyorum. Sadece başta öyle. Ve bırakıyorum.
Sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Önce araşı örer gibi, sonra arka yüzden düz örer gibi. Yine bakın burada bir ilmeğim var. Onu da düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sırası oldu. Örgümüz çapraz. Arka yüzün tamamını ters örerken siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi e, birinci sırada başladığımız gibi tekrar anlatalım ve videomuzu tamamlayacağız değerli izleyicilerim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra bakın hemen aynı birinci sırada olduğu gibi iki ilmeği, sonra ipimi bu şekilde ve içinden bir ilmek bırakıyorum. Yine aynı devam ediyorum. Bir sırası bu şekilde. Ve devam ediyorum. Çok zevkli bir örgü. Başta da söyledim. Videomu izlediğinizde zaten göreceksiniz ne kadar kolay bir örgü olduğunu. Şimdi ikisini de tamamladım. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzün tamamı ters. Her sırasında arka yüzün tamamı ters değerli izleyicilerim. O yüzden çok kolay örgü. Şimdi son olarak hemen bu sırasında anlatalım. Bakın örgümüz çoğaldıkça kendini göstermeye başladı. Şimdi kenar ilmeğimden sonra bakın bir tane düz örüyorum. iki ile üçü aynı devam ediyorum. İçinden bir ilmek. Yine aynı şekilde içinden bir ilmek. Yine aynı. Yine bakın sonda da bir ilmeğim kaldı. Onu da düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Arka yüzün tamamını ters örerken siz modelimi yakından izleyin. Ben de sizinle örmüş olduğum parçayı gösterip bugünkü videomu tamamlamak istiyorum değerli izleyicilerim. Dilediğiniz, sevdiğiniz renkten yaparsınız kendinize bebek örgülerini, atkılar. Çok amaçlı bir örgü diyelim. Bakın burada da ayrı bir güzel durdu beyazdan da. Sevdiğiniz, dilediğiniz renklerden kullanırsınız.
Şöyle sanki dediğim gibi başta da böyle işkembe gibi ama farklı bir örnek. Umarım e, anlaşıldı. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.